Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Biliyorsunuz beraber cam güzel çiçeği almıştık. Onun toprağını da aldım bugün. Hadi hep beraber değiştirelim. Umarım bu çiçeği yaşatmayı becerebilirim. <laughs> Normalde çiçekleri çok seviyorum. Hayvanları sevdiğim kadar çiçekleri de seviyorum. Ama bir türlü bakımı konusunda becerikli değilim. Ama bu çiçeğe aşık oldum resmen, çok beğendim. Yapraklarının rengine, görüntüsüne bayıldım. Resmen aşık oldum diyebilirim. O yüzden büyük bir hevesle şu an saksısını değiştireceğim. Toprak da aldım ona uygun. İçinde vitaminleri, mineralleri de varmış. Satan adam öyle söyledi, bilmiyorum. <laughs> Öncelikle toprağını döktüm saksısına. Sonra eski saksısından çıkartıyorum. Satın aldığım abiye sordum nasıl bakmam gerektiğini. İnternetten bakarsın, bilgim yok dedi. Orada bir arkadaş daha vardı. Onun bilgisi varmış ama yoğun olduğu için onun yanına gitmek istemedim. Zaten kalabalıktı etrafı, bir sürü soru soranlar vardı. Neyse dedim. Ben de herkes gibi Google amcaya sorarım. Google amcaya baktım. Çiçeğin açıklamalarında çok güzel şeyler yazıyordu. Hediye olarak hediye ettiğiniz kişiye anlamı şu şekildeymiş. Bir de cümleyi toparlayıp anlatabilsem. Seni işte görmeyi özledim falan tarzında. Seni sürekli görmek istiyorum şeklinde manaları varmış eğer hediye olarak almak isterseniz birine. Haftada 2 kez sulanması gerekiyormuş. Nemli ortamları severmiş. Çok fazla sıcağı sevmiyor. Serini seviyor. Cam kenarını seviyor, adından da belli olduğu gibi. Ama direkt güneş ışığına maruz kalmaması gerekiyormuş.
Bu şekilde narin, güzelce bir çiçek bakalım. İnşallah yaşatabilirim diye ümit ediyorum. Ayrıyeten bunlar da ne diyeceksiniz? Bunlar roko muydu, tere miydi, şimdi adını unuttum. Üst yapraklarını yedik. Takip ettiğim çok güzel bir sayfa var. Oradan gördüm. Bu şekilde köklü bitkileri tekrar toprağa dikiyor ve büyümesini sağlıyordu. Ben de hazır böyle köklü bir bitki bulmuşken neden aynısını denemeyeyim, toprağımda var diye düşündüm ve bunu da cam güzelinin yanına arkadaş olsun diye dikiyorum. Aynı zamanda bu arada pardon, cam güzelinin ben dün sulamıştım, su vermiştim. Can suyunu o yüzden çok fazla vermedim. Yine de verdim, ihmal etmedim. Çok fazla da suya boğup öldürmek istemiyorum. Bu roko, tere her neyse işte onları da dikiyorum şu anda. İnşallah yeşillenir. Yeşillenmiş, bitmiş halinde zaten sizlerle paylaşırım. Ve evet, dikim aşamaları bittiğine göre videomu sonlandırabilirim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer sizlere çok teşekkür ediyorum. Takip etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Çiçeklerimi eve mi götüreyim, dükkanda mı bırakayım konusunda da çok kararsızım ama sürekli gözümün önünde olsun. Bu güzelliğe hep bakayım istediğim için büyük ihtimalle dükkanda bırakırım diye düşünüyorum. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Zırt pırt bakıyorum zaten <laughs> gün içerisinde. Aman nazarım değecek diye de korkuyorum. Neyse, görüşürüz bakalım. Allah'a emanet olun.